Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere harika mini pizza tarifiyle geldim. Poğaça tadında harika bir lezzet. Tadına da görüntüsüne de bayılacaksınız. Hiç vaktinizi almayacak. on dakikada özellikle misafiriniz geldiğinde çocuklarınıza yapabileceğiniz mükemmel bir tarif. Hemen malzemelerime geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Ardından bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Sonrasında yumuşak düşmesi için bir su bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. Çırpıcı yardımıyla malzemelerim iç içe geçecek kıvama gelinceye dek karıştırmaya devam ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Karıştırma işlemime devam ediyorum. Bir adet yumurtamın akını içerisine sarısını da üzeri için ayırdım. Onu da ekledikten sonra çırpma işlemime devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ardından bir buçuk yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Yine aynı şekilde karıştırma işlemime devam ediyorum. Puf puf kabaran harika mini pizzalar yapacağız. Çocuklarınız özellikle çok sevecektir. Çok da sağlıklı bir tarif. iki yemek kaşığı instant mayamı ekliyorum. Instant maya kullanmayanlar yaş mayanın bir bölü ikisini de tercih edebilirler. Karıştırma işlemime devam ediyorum. Malzemelerim homojen bir kıvama geldikten sonra unumu ekliyorum. Öncelikle bir su bardağı unumu ekledikten sonra spatula yardımıyla malzemelerimi karıştırıyorum. Daha sonra ikinci bardağımı da ilave ediyorum. Henüz kıvam almayacağı için elle yoğurma işlemime geçmiyorum. Spatula ile devam ediyorum. Tüm tarifler için geçerlidir. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak, ne kadar yoğurma işlemini uzun tutarsak o kadar lezzetli ve güzel kabaran hamur elde edilecektir. Devam ediyorum karıştırma işlemime. Üçüncü bardağımı da eklemiştim bu arada. Spatula yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Ardından dördüncü bardağımı ekliyorum.
Dördüncü bardağımı ekledikten sonra elle yoğurma işlemine geçiyorum. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğim. O zamana kadar yoğurma işlemi ve un ekleme işlemime devam edeceğim. Henüz kıvam almamış bir hamur gördüğünüz gibi. Biraz daha un alacaktır. O zamana kadar yoğurma işlemime devam ediyorum. Hamuruma ben bir su bardağı daha un ekledim ve kıvamı bu şekilde ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur oldu. Bu şekilde yaklaşık bir buçuk iki saat kadar hamurumu mayalandırdım. Bu şekilde mayalandı. Puf puf gördüğünüz gibi gayet güzel mayalanan bir hamur elde ettim. Üzerini streçlemiştim ben. Streçimden hamurumu ayırıyorum bu şekilde. Gayet güzel kabarmış. Gayet güzel mayalanmış. Bu şekilde hamurumu toparlayarak ekşi mayasını alacağım. Elinize bir tık yapışabilir. Bu aşamada sıvı yağ veya zeytinyağı kullanabilirsiniz. Kendini bıraktı sıcakta çünkü. Hamurumu toparlamaya devam ediyorum. Hamurumu toparladıktan sonra üç dört parmak kalınlığında bezeleri ayırıyorum. Bu şekilde bezelerini ayırdım. Çok kolay bir tarif. Açma işlemi yok. İçleme işlemi yok. Bu şekilde bezelerini ayırdıktan sonra hamurumu yuvarlıyorum. Gayet güzel, gayet kolay bir tarif. Hamurlarımı yuvarladıktan sonra tepsime aldım. Tepsimde yaklaşık on on beş dakika kadar tepsi mayası yaptım. Bu şekilde güzelce kabardılar. Üzerine bardak yardımıyla baskı uyguluyorum. Çukur oluşturmaya çalışıyorum. Bu arada yapışmaması için bardağımın altını sıvı yağla yağladım. Bu şekilde elimle de kenarlarına bastırıyorum. Tam çukur oluşturmaya çalışıyorum çünkü iç malzemesi girecek. Yağ batırdıktan sonra devam ediyorum baskı uygulama işlemime.
Hamurumuz puf puf olduğu için kendini tekrardan eski haline bırakıyor. O yüzden ben bu şekilde kenarlarına baskı uyguluyorum. Daha güzel şekil alması için. Parmaklarımın ucuyla bu şekilde bastırıyorum. Ve devam ediyorum. Aynı işlemi diğer hamurumda da uyguluyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırını önceden ısıtmam hem tarifimin daha lezzetli olmasını sağlayacaktır hem de daha çabuk bir şekilde pişecektir. Devam ediyorum aynı işlemi uygulamaya. Kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Özellikle misafiriniz geldiğinde ne yapacağım derdine son. Çocuklarınız da eminim çok sevecektir. Çok renkli, çok harika bir tarif. Bu şekilde baskı uygulama işlemime devam ediyorum. Kenarlarında parmak uçlarımla bastırıyorum. Tüm bezelerimi aynı işlemi uyguladıktan sonra şekil verme işlemime kaldığı yerden devam ediyorum. Bu şekilde çukur oluşturmaya çalışıyorum. Her geçen dakikada hamurum daha güzel kabarıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde ben dört malzeme kullanacağım. Biber, domates, kaşar peyniri ve zeytinden oluşan. Sizler bu malzemeleri artırıp azaltabilirsiniz. Dilediğiniz gibi malzeme kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Süslemelerimi de ben bu şekilde yapacağım. Bir kenara biber, bir kenara domates, bir kenara zeytin gelecek şekilde. Rengarenk bir tarif. Eminim siz de bayılacaksınız. Bu arada buraya kadar geldiyseniz kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Denediğiniz tarifleri Sule Kitchen's Instagram hesabımdan bana mesaj olarak atabilirsiniz. Ben de sizler için paylaşabilirim hikayemde. İstediğiniz herhangi bir tarif varsa kanalımda görmek istediğiniz veya merak ettiğiniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizler için mutlaka deneyeceğim tarifleri. Malzemelerimi ekleme işlemine devam ediyorum kaldığı yerden.
Üçer dörder tane ekliyorum. Gayet güzel bir görüntü şimdiden ortaya çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Sizler sucuk, salam vesaire de kullanabilirsiniz. Ben biraz daha sağlıklı olmasını istediğim için kullanmadım. Bu şekilde gördüğünüz gibi harika görünüyor. Kalan hamurlarıma da ekliyorum malzemelerimi. Devam ediyorum. Tüm malzemelerimi kullandım. Bu şekilde bir görüntü oluştu. Kenarlarına da yumurta sarısı ilave edeceğim. Daha güzel kızarmasını sağlayacaktır. Malzemelerimin tamamını bu şekilde yerleştiriyorum. Evet, mini pizzalarımın görüntüsü bu şekilde oldu. Gerçekten harika, rengarenk görünüyor. Kenarlarına yumurta sarımı ilave ediyorum. Ve hamurum gördüğünüz gibi her beklediği dakika kabarmaya devam ediyor. Gerçekten diğer poğaça tariflerinizde de kullanabileceğiniz harika bir tarif. Mutlaka denemeyenlerin denemesini tavsiye ediyorum. Güzel bir şekilde her tarafına eşit gelecek şekilde yumurta sarımı ilave ediyorum. Fırınım da yüz seksen derecede çalışmaya devam ediyor. Yumurta sarılarımı ekliyorum. Siz çayınızı demleyene kadar yapabileceğiniz harika bir tarif. Bu şekilde yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar fırında kaldı. Yumuşacık harika bir lezzet oldu. Denemeyenlerin mutlaka denemelerini tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.